Selam arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Dünyanın en kötü odasını toparlama çekeceğiz. Odanı toparla ikiyi çekeceğiz yani çünkü yani dağınıktan ötesi, baksana şuna. Abi baksana. Bu ne ya? Eski Doruk kardeşim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? İyi misin? Yerinde, yerine özlediysen yerine geri. Kasa dediğim şu yani. Nasıl? Kasan bu. İçinde para bile var yani. on dolar var, bir de yirmi euro var. yirmi. Aa. Hadi be. Oh. Şimdi bir. Hadi be sığ. Sığ be. Sığ be. Sığ be. Vura vura vurdum. Arkadaşlar sesim gelmiyor kusura. Hiç bakmayın. Hadi be gir. Ya hadi be gir ya. Gir dedik be. Allah yere attın ya. Kırıl. Yapamıyorum ya, ciddiyim, yapamıyorum ya. Abi ya, vallahi uğraşacak başka dertlerim var. Seni şöyle takayım. Yılbaşı geçti eski Doruk. Yılbaşı geçti. Abi ciddi misin ya sen? Ciddi misin? Vallahi çok sinirleniyorum şu duruma ya. Abi ciddisin ha? Vallahi atarım aşağı. Atarım abi. Bak böyle löps diye atarım ya. Aa ciddi olamazsın sen ya. Abi ya ciddi olamazsın sen ya. Hadi be. Ya oğlum uğraşmıyorum ya. Dert ver. Derse dert be. Derse dert. Ya kalsın ya şurada. Aa bana ne? Benim. Aa. Kalsın ya, bana ne? Yerdeki kağıtları toplamayacağım. Onlar kalacak öyle. Onun haricinde sadece şeyleri toplayacağım o kadar. Hadi bakalım. Hadi bakalım Doruk. Yuh be, amma kaldırdı. Çekiliş yapacağım şey. Orada ne işin var senin?
Bu artık çekilişler çıkmaya başladı ama çıkmaya. Bir test edildi arkadaşlar. <laughs> Kalsın orada. En büyük kalemim o sığmıyor zaten. O yüzden de olsun oldu. Burada da minik GoPro'm var. Bunu da çekebilirim aslında. Şu dur bir kayıt yapıyorum. Tamam. Şu anda arkadaşlar beni açıda görüyorsunuz. Telefonum orada açıda, şaka şaka. <laughs> Neyse. Aa, ben çok kötü bir odaya sahip değilim. Ama hadi be. Çık. Ha. Yeter ya. Aa. Şey ya. Sen küfür ettirme bana videomda. Şimdi para dediğim aklım zaten. Şöyle yirmi euro. YouTube plaketim bak. Bak bak daha ne olsun. Ha. Kalsın orada. Gizli sırlarım. Şşş. Ne görüyorsun lan? Aa, görmeyin ya. Gizli sırlarım onlar benim. Aa, sanki özel. Özel değil. Herkesin bir sırrı vardı. Benim de mesela. Artık bu kasa buraya monte edilmiştir. Böyle açılır, böyle kapanır. Hayır. Aa. Aa. Nereye koyacağım lan ben bunu? Lan diyeceğim artık. Bir videoda yani artık demem lazım benim. Ben sinirlenmeye başlıyorum arada videolarda. O yüzden benim demem lazım. Ha, kusura bakmayın, arada kötü kelimeler çıkarsa onun sesini kısabilirsiniz. Ben Go GoPro'yu yapmıyorum. PlayStation geldi, oyun oynuyorum işte ben de. PlayStation'ım nasıl? Annemler dizi izliyor şimdi, ben de video çekiyorum. Olabilir yani. İki diz, şarkı, diz şarkımızı beğendiyseniz like atın. Hiçbir yere gitmiyorum çünkü ilerleyen zamanlarda çok iyi diz şarkıları yapacağım. Bini geçtik diyelim ki. bin beş yüz yaptık. Diyelim ki. bin beş yüz yaptık. Ben çok güzel bir diz şarkı çıkaracağım böyle. Ama öyle bir yerde kal kalmayacağım. Normal YouTuber'ların yaptığı diz şarkılar gibi. Öyle garip garip.
Hadi be. Hadi be, öyle mi anne? Annemle babam konuşuyor. Katladım şu kıyafeti de. Hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum be. Doğru düzgün bir iş yapamıyoruz ya. Şöyle kasalım. Abi güzel saklama yeri olur mu? Burada arkadaşlar yüz bine gelelim, bir plaket alalım. Ben onun kanalı açıyorum mu açmıyor mu? Göreceksiniz, açıyorum mu açmıyor mu? Hadi. Yiyorsa açmayayım. Yiyorsa açmayayım. Doruk Oyun diye bir kanal açacağım. Doruk Sezer Oyun diye. Doruk Sezer Oyun YouTube diye. O kanala abone olacağım. Olarsınız bence. Neyse arkadaşlar, toparlandı sayabiliriz. Çok zor olacak. altı dakika geçiyor yalnız. Böyle anda şuradan çıkardım onu, böyle koydum kasamı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla aşağıdan videoyu beğenmeyi saçım nasıl olmuş ya? Şık baya. Hadi güle güle. Dum dum. Hoppa. Şaka şaka. Oo.